Her sabah çok güzel uyandıracak. İdaş yataklara yüz elli iki liradan, İdaş baza başlık yatak setlere beş yüz yirmi altı liradan başlayan taksitlerle sahip olun. İyi bir uyku çekin, güne harika bir merhaba deyin. Üstelik İdaş'la iyi uykular, mutlu uyanışlar. Hayallerinizi Nef Arsa'da büyütün. Mesela çocuğunuz için kurduğunuz hayalleri. Şimdi geleceğiniz için değerli bir yatırım fırsatı sunan Nef Arsa Sakarya tam yüzde yirmi indirimli. Siz de avantajlı ödemelerle bir Nef Arsa sahibi olmak için hemen sıfır sekiz
yüz altmış ülkede kullanılıyor. Kredi Klima, dünya daha iyisini.
Şekeri şeker pancarında.
Daha da gelecek bir sürü şey var yani.
Şuraya, şuraya geç böyle.
Torunum da güzel kullanıyor bak. Heh, heh. Dur dur çek çek bak çek çek bak film çekiyor. Heh.
Fotoğraf çekiyor musun?
Fotoğraf çekiyor, film şey çekiyor.
Çiğdem Burada burada burada.
Şey var, Motorix var. Üç markamız var. Çoğu elektrik, yani günde hem elektrik hem şey de var. Volta tamamen elektrikli hemen hemen.
Daha çok talep elektrik.
Yani şu an öyle yakıttan dolayı.
Plaka çıkarmak zorunda değiliz.
Bir de şey, e, ehliyet Bisikletler de var.
Vergi yok, hiçbir şey yok. Telefon şarj eder, şarj
Elektrikli bisikletlerim de var.
Evet, alabiliyor. Hiçbir işlemi yok. Ö T V'den her şeyden Tığının numaraları var dedi.
Ne dedi?
İnce ve kalın.
Yani, yani iltifat ederken İltifat ederken
Vallahi. Batırıyor.
Gömlek dedi galiba değil mi başkanım? Evet.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Efendiler, beyefendiler, çok değerli konuklar. Bugün burada B D işletmemiz yani Berna Dündar hanımefendinin inşallah işleteceği motosiklet, scooter ve bisiklet sektörünün inşallah önde gelen işletmelerinden bir tanesi olacak olan müessesemizin açılışındayız. İnşallah başta sahiplerine hayırlı ve uğurlu olur. Tabii ülkemiz her alanda Allah'a şükürler olsun ki gelişme hamlelerine yenilerini her gün katmakta. Dünyadaki pek çok krize rağmen, işte pandemi krizi, Rusya-Ukrayna krizine rağmen ülkemiz emin adımlarla yoluna devam ediyor. Büyüme hamlelerini hızlı bir şekilde ilerletiyor ve her gün yüzlerce şirket ülkemizde açılıyor. İşte bunlardan bir tanesinin örneğini de burada bugün açılışını birazdan yapacağımız bu işletmemizde de göreceğiz. Allah bol ve bereketli kazançlar nasip etsin. İnşallah hep birlikte burada ailecek bereketli bol kazançlarla evlatlarınıza helal alın terimizle beraber hayırlı evlatlar yetiştirmeyi de nasip etsin diyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle katılan herkese teşekkür ediyor. Müessesemizin de hayırlı olmasını diyorum. Ya Allah, Bismillah diyorum. Hayırlı olsun.
Evet abi. Alıyor. Dur, dur Ali.
Ben biraz geri gelmiş abi.
Hayırlı uğurlu olsun işletmeniz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İşletmenizde neler var?
İşletmemizde elektrikli motosikletler ve yakıtlı motosikletler var. Bisiklet gruplarımız da var. E, A T V, U T V e, ve kapalı e, araba tarzında motosikletlerimiz var. E, çeşitler çok, aksesuar çeşitlerimiz var. E, kasklar, montlar, e, ya, zincir, kilit, aklınıza ne geliyorsa tüm aksesuarlar mevcut. Bakalım hayırlısıyla başladık. Merakımız vardı. Bunu da bu şekilde değerlendirelim dedik. Başladık bakalım Allah'ın izniyle.
İki teker, üç teker üzerine her şey burada var diyorsunuz.
Var tabii ki. Dört teker de var. Ee, dışarıda var bir tane modelimiz mesela araba şeklinde, dört tekerlekli, tamamen kapalı, kliması olan küçük mini araba tarzında. Yani e, araba fiyatlarının yükselişinden dolayı e, ortaya çıkmış bir ürün. E, fiyatları da makul. E, B sınıfın ehliyet, yani B sınıf ehliyetini kullanabileceği bir araç. Direksiyonlu olarak bir modelimiz var. Bir de normal motosiklet direksiyonlu olan modeli var. Herkese hitap eden bir ürün.
Hedefiniz ne yeni işletmede?
Ya hedefimiz şu. E, kendim de araç kullanıcısıyım. E, sürekli araç kullanıyorum trafikte. Fakat bir yere gittiğimde park yeri bulmakta zorlanıyorum bir. E, iki,
Ben şapkamı alayım bakayım.
Yani e, son teknolojiye baktığınızda elektrikler için söylüyorum bunu. Hem yakıt olarak düşük, hem düşük yakıtla çok uzun kilometre gidebiliyorsunuz. O özelliği var. Bizi o cezbetti. Dedik biz böyle bir şey arıyorsak herkes arıyordur. Halka hitap etmek için açıkçası. Yani insanların isteklerine karşılık verebilmek açısından açılmış bir işletme. İnşallah başarılı oluruz. Şimdi şöyle düşünüyorum ben. Ee, iki tane de çocuğum var benim. Tek arabamız var. Ee, eşim arabayı aldığında ben çocuklarla arabasız kalıyorum. Ya da ben arabayı aldığımda eşim arabasız kalıyor. Biz dedik ki hani eşime bir tane scooter tarzı bir şey alalım. O işe gidip gelsin onunla. Araba bende kalsın. Biz o fikirden yola çıktık aslında. Hani evde tek araç var ise e, hanımefendiye kalacak araç ya da beyefendiye kalacak. Biz o kavgayı durdurmak için de biraz başladık buna. Hani her evde iki araba günümüz şartlarında zor olabilir ama hani minik bir araçla onu takviye edebilirsiniz diye düşündük. Ana fikir bu.
Ekleyecek bir şeyiniz var mı?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Böyle yapalım. Güzel. Çok da şık. Böyle şey duruyor, kaslı.
U S B bağlantıları.
Kaç liraydı Halicim fiyatı?
yüz yirmi dokuz bin lira.
İyi. Yani diğer segmentlere göre.
Tabii bunun tarzı motorlar üç yüz bin liradan başlıyor.
Al bir tane tur.
He, çok iyi.